Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorum bazıları oyun hesabını unutuyor, çok değerli. Bazıları işi için bir sürü orada fotoğrafları var. Gmail şifresini unutuyor veya e-posta şifresini unutuyor. Biliyorum arkadaşlar, daha önce yüzlerce yorum geldi bununla ilgili. Bununla ilgili ilk önce Google'ı açalım. Telefonunuzdan veya bilgisayardan da fark yok. Ben genelde bilgisayardan çekiyordum. Şimdi genelde herkes telefon kullandığı için, telefondan girdiği için telefondan çekmek istedim. Telefondan arkadaşlar Webhakim yazalım. Burada teknoloji, sosyal medya haber sitesine giriş yapıyoruz. Sağ taraftan arama bölümüne arkadaşlar Gmail yazalım. Burada arkadaşlar şu makaleyi bulacaksınız. Gmail şifremi unuttum, yeni şifre alma. Şu kırmızı tıklıyorum buraya bu makaleye. Burada arkadaşlar alt tarafta anlatılmış ama ben size hızlıca anlatacağım. Şurada accounts.google.com'a gidip hesabınızı kurtarmak için tıklayabilirsiniz. Şu yeşil butona tıklayacağız hepimiz. Evet arkadaşlar, bu sayfaya gelmenizi istiyorum. Bu sayfa Google'un hesap kurtarma adresi. Şöyle de bakalım, bakın. accounts.google.com. Burada bununla ilgili arkadaşlar biz daha önce video çekmiştik. Şöyle göstereyim size de. Çok sağ olsunlar, 360 bin izlendi, 3000 beğeni geldi. Çok da güzel yorumlar geldi. Şu şekilde bakabilirsiniz. Yenisini çekmek istedim çünkü bu 2 sene önceydi sanırım arkadaşlar. Sizlere de yardımcı olmak adına başta da söylediğim gibi hani çok değerli, işte iş için kullanıyorlar, onun şifresi unutuluyor veya fotoğraflar oluyor, aile fotoğrafları veya oyun hesabı açıyor, çok ilerliyor. Hani herkes için çok değerli bu mail hesapları. Çok dikkatli olun. Hemen biz yine şeyimize geçelim, işlemlerimize. Buraya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Beğenirseniz videomuzu çok sevinirim. Abone de olursanız arkadaşlar kanalımız çok yeni. Çok çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Buraya arkadaşlar şimdi devam edelim biz. Buraya şifresini unuttuğunuz e-mail adresini gireceksiniz. Bu arada mail adresinizi de unuttuysanız, yani tamamen her şeyi unuttuysanız şurada e-posta adresinizi unuttunuz diyor. Burada telefon numaranızdan mail adresini bulma var. Hani biz mail adresini kaydederken biliyorsunuz kaydolduğumuz zaman telefon numarası istiyor, doğrulama kodu, onu giriyorsunuz veya kurtarma e-postası da istiyor. Tabi bunu girmiş olmanız gerekiyor. Bazıları girmiyor, umursamıyor. Umursamadıysanız geçmiş olsun. Burada telefon numarası veya e-postası girmek zorundasınız. Eğer mail adresini de unuttuysanız. Mail adresinizi bildiğinizi varsayıyorum. Eğer unuttuysanız yorumlara yazın, ona detaylı bir şekilde anlatalım. Ki burada anlattım zaten aslında. Buraya girmeniz lazım telefon numarasını veya kurtarma e-posta adresinizi. Şimdi biz işimize geri dönelim. Burada e-posta adresinizi gireceksiniz. Hemen ben bir tane gireyim. E-posta adresinizi girdikten sonra arkadaşlar ileri diyorsunuz.
E-posta adresinizi girdikten sonra ileri diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada geldiğimiz noktada hatırladığınız son şifreye girin diyor. Şimdi son şifreye girin diyeceğim ki şifreyi hatırlamıyorsunuz muhtemelen. Ondan bir öncekini hatırlıyorsanız onu girin arkadaşlar. Hiçbir şeyi hatırlamıyorsanız şimdi devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Burada başka bir yöntem dene diyor. Başka bir yöntem dene diyeceğim. Şimdi burada eğer mail adresi başka bir cihazda açıksa arkadaşlar, şu an burada ben de tablette açıkmış. Burada tableti kodu gönderiyor. Ben de oradan 27 tıkladığım zaman hesabı kurtarmış oluyorum. Ama varsalayım sizde de bu da yok. Yani diyeceğim telefonunuzu unuttunuz. Başka bir telefonda açıksa böyle olur. O da açık değil. Hiçbir yerde açık değil. Ne diyeceğim? Telefonum yanımda değil diyorum. Şimdi burada ne oldu? Doğrulama kodu almak için bu kurtarma e-posta adresini girdiğiniz e-posta adresinize biz bir kod göndereceğiz diyor. Yani kurtarma e-posta adresinizi girmeniz lazım. Zaten kurtarma e-posta adresinizi muhtemelen girmediniz. Çünkü çoğu girmiyor bunu. Az önce gösterdim bu eski videoda. Yüzlerce mail geliyor. Yorum geliyor. Girmiyorlar genelde. Aslında girmeleri lazım. Neyse biz bunu da hani bayağı abarttık yani. Her şeyi unutmuşuz yani. Öyle varsayıyorum tabii ben. Başka bir yöntemden ne diyorum yine. Hani bunu da unutmuşum. Ne oldu? Hesabınızın güvende kalmasına yardımcı olmak için Google'un bu hesabın size ait olduğunu onaylaması gerekir. Yani diyor ki bu aşamaları sizi tanımayan başka birisi de yapabilir. Hesabınızı hani güven açısından bir şeyi hatırlamanız lazım. Başka biri de olabilir arkadaşlar sizin hesabınızı almaya çalışan. Yani veya nereden bilirim, siz belki başkasının hesabını alıyorsunuz. Yani güvenli değil bunlar. Ne diyor? Mümkün olan en fazla sayıda soruya yanıt verin. Daha önce oturum açtığınız cihazda kullanın. Ev veya iş yeri tanıdık bir kablosuz ağ seçin diyor. Tanıdık bir ağ da bağlanabilirsiniz. Yani o maili unuttuğunuz, her zaman girdiğiniz nerede kullanıyorsunuz orada da girebilirsiniz diyor yani. Bayağı aslında iyi bir şey bu. Şimdi ne oldu? Ben hiçbir şeyi hatırlamadım. Tekrar dene diyor bana. Artık buradan sonra arkadaşlar yapacağınız bir şey yok. En azından kurtarma mailini, telefon numaranızı hatırladığınız son şifreye girmeniz lazım. Yani buradan anlaşılan en azından bunlardan birini girmeniz lazım. Şimdi tekrar dene diyeceğim. Son şifremi hatırlamıyorum. Şimdi ben burada en azından bir şeyi hatırlamam lazım. Yine yanımda değil diyeceğim. Diyelim ki siz kurtarma mailinizi bakın burada zaten şifreli olarak da gösteriyor. Ben bunu hatırlıyorum mesela. Buna girmesem zaten gördüğünüz gibi olmadı hiçbir şekilde. Ben bunu şimdi arkadaşlar gireceğim.
Şimdi arkadaşlar ben bunu gönder dedim. Benim mail adresime gerçekten de kodu göndermiş, gönderiyor. Oraya gelen kodu buraya girdiğimde hesabımı kurtaracağım. Bu kadar basit aslında. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu dediğim kurtarma mailime geldi, yani unuttuğum mailime değil. Siz yani unuttuğunuz maili orada yazmayacaksınız. Kurtarma mail adresinizi yazacaksınız. Veya siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Son şifreyi gir diyor zaten. Bir de o var. Bir de hesabınız başka bir cihazda açıksa ona bir numara gönderiyor. Onu da gördünüz. Onu da gösterdim. Bir de Google şunu söylemiş. O en sonunda okumuştuk ya birlikte. Her zaman girdiğiniz Wi-Fi adresinden bağlanın diyor. Oradan da muhtemelen bağlandığınızda size başka bir yöntem çıkar. Bende şu an çıkmadı çünkü farklı bir yerden giriyorum. Her zaman girdiğim yerden girmedim. Muhtemelen sizde ekstra yöntemler de çıkacaktır. Şu an bende çıkmadı. Çünkü ben telefon numaramı girmiştim. Bir de kurtarmaya girmiştim. Zaten telefon da çıktı. Kurtarma e-posta adresi de çıktı. Dediğim gibi bu şu anda mail geldi, evet. Doğrulama kodunu girin diyor. Şu an kodu görüyorum ben. Bu şekilde alabilirsiniz. Farklı bir yöntem yok mu derseniz bu zaten Google'un direkt hesap kurtarma yeri. Ben farklı bir yer bulamadım ki olacağını sanmıyorum. Bu direkt Google'un zaten yaptığı bir şey. Gmail Google'un biliyorsunuz. Diyelim ki bunların hiçbirini yapamadınız. Geçmiş olsun diyebiliriz arkadaşlar. Yani size tavsiyem en azından birini hatırlamaya çalışın. Telefon numarası, kurtarma e-posta adresi, bu Wi-Fi olayını zaten anlattık. Ona giriş yapın. Hani diyeceksiniz ben telefonun internetinden giriyorum. O zaman telefonun internetinden deneyin bunu. Telefonunuzdan veya bilgisayardan giriyorsanız unuttunuz ki bilgisayardan hani şey yaptınız. Bilgisayardan yapmaya çalışın. Bir de bir arkadaşımız sormuştu. Şimdi aklıma geldi. Eğer Chrome'dan girdiyseniz bu Chrome'da arkadaşlar şifreleri kaydettiği bir yer var. Geçen bir arkadaşa söylemiştik yorumlarda. O mesela öyle buldu. Orası neresi derseniz arkadaşlar bu Chrome'a girdiğinizde sağ 3 noktaya tıklayın arkadaşlar şuraya. Ayarlar diyeceğiz buradan bakın. Burada şifreleri bulacağız. Bir tane arkadaşımız öyle bulmuştu. Söyledim ya az önce. Ayarlar dedim. Bakın şurada şifreler var. Burada bütün şifreler görünüyor arkadaşlar. Şurada kayıtlı şifreniz burada görünüyor diyor. Şu an bende kayıtlı bir şifre yok ama sizde burada teker teker gelecektir. Böyle buraya girdiğinizde umarım burada çıkar. Yoksa başka da bir yöntem de yapamadıysanız maalesef hani gidebilir mailiniz. Yani nasıl ikna edeceksiniz bilmiyorum açıkçası. Yani bir şeyi bilmeniz lazım diyebiliriz. Umarım hatırlarsınız ve umarım burada şifreniz burada örneğin tek tek bakın Gmail hesabınızı yazın, şifresi umarım görünür. Görünmese bile eski şifre görünüyorsa onu yazın. Biliyorsunuz Google onu da istiyordu. Umarım onu kabul eder.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklıma gelen bütün yöntemleri açıkçası anlatmaya çalıştım. Lütfen videomuzu beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi yardım isteyen arkadaşlar yorumlarda bekliyorum sizleri. Kurtarırsınız da hesabınızı bir teşekkür için yine yorumlara bekliyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.